Parçala kartları dağıt. Henüz haberin yok elimizde ne var. Bizden sonrası tufan. Voltran, Voltran, Voltran.
Postu buz tutar bu pustu festival. Tortu çöktü çoktan, her zaman bu muydu tarumar? İnan yok ihtar, kaç oktav, bütün fason starlar. Hipnoz etkisinde birkaç dal kavukla mutlular. Alamazsın bizim bu bak, kanım aksın alın terim. Varsın bilsin takatim, hiç kalmasın mecalim. Hey, peyder peyderken epey çıktın raydan bak bu sefer. Tersin pis teper asla, değilsin muteber. Arabestin beynim, dersin fark etmez halim. Bezdim deseydim bari, hasrettim kalbim teslim. Rengim her daim belli, fani dünyalar var ki. Zehrim fikrimden gizli, fikrim zehrimden keskin. Punto punto salto gözlerim bıçaklı tek
Bir iş yazdı piyasa şarkısı. O ne oluyor piyasa şarkısı olunca?
yol. Git oyna
Ne oluyor yani piyasa şarkısı? Ben bilmiyorum onları.
paintball. Gazın çıkar düşerli beton. Gözünde far özünde rap yok. Bu işte bingo, gringo, o sahte koro artık finito.
İnce hastalık bu, büyük resme odak Nosferatu, baştan kokan hasbalık.
Lan eskilere döndüm amına koyayım.
Bu deniz size fazla tuzlu, hasta ruhlu hamle gelir dersin Kasparov mu? Ortam Disney sanki cin olmak isteyen çok hip hop salamba oldu. Biz ateş bit baruttu, zamanla kablo koptu, yalanla yaşayan geldi başımıza Pablo oldu.
Chat bu arada şakasız ben şu ara neye sardım tekrardan biliyor musunuz bak.
Sen öyle Dilber.
Kanka buna sardım, bunu dinliyorum full.
Çok iyi.
Bak.
Fazla popüler olmak kaçınılmaz.
Bak.
Anadolu oğlanca canlanır. Morali ulaşacak.
Alem bizi ister.
Titrer sayemizde tüm
Sen oyna Dilber.
Biz çalarız alem bizi.
Buna sardım amına koyayım. Bunu dinliyorum full.
Oldu sahte hepsi, bakma Vietnam'da da bir Rambo yoktu. Düz olana inat, yolumuzda taş veren pub oldu.
Bak biri gidiyor geldi şey yazdı. Sago daha iyi.
La mı diyeyim yoksa B mi diyeyim zor. Baştan mı alayım yoksa tümden mi geleyim? Hesap mı vereyim size, bıktım derdi neyin. Şimdi uzakta kal bana, mesafemiz iyi. Tekmili ver bana, tahammülüm yok. Pencerelerden kan giriyor. Ne umdum bak ne buluyor. Rap kokuyor, isyanım zihnime koro. Timsahlığı nehirde kano. Hardcore oyun sanki Zoro. Zifiri kara, zibidi paro. Tek zipo tehdit değil benim var etiketim değil. Estim rüzgarla matematiğin üstünden silindir gibi geçtim. Ah neslin nedir ki resmi çizdik delirdim. Boğuldun çünkü taş attın çukur boyundan derindi.
Wow, wow, wow.
De bindim atıma dört nal önüne mendil.
Oy.
Gel bak bir tadına kendin. Yok elinde bir
Oğlum çok güzel lan şarkı.
Geliyor yoksa geliyor tenzin. Nadasama yatın alım adı batası canını bunu sen kur. Hadi yine bize dans et. Alıp hadi bunu bounce et. Uyanıp kendime gelene kadar bir bakıyorum oluyor sunset. Dünü ve bugünü yarına bağladım, geliyor sürekli son ses. Madem ötüyor trompet, git sen kendine anons et. Kayrağının bayrağının altında yaptık bayram. Kaynağımız sağlam.
Oğlum Ceza keşke bir anda böyle bir çıkıp herkese diss atsa ya amına koyayım kanka. Çok sarmaz mı böyle?
Rhyme'lar hep kalacaksın hayran. Anlarsın bir gün saydamsan alacaksın paydan.
Patlarsan kalacaksın altta eğer çıkmazsan raydan.
Ha?
Heh, bizde hep Michael, mikrofonda recycle. Üsküdar ve İstanbul, rapimiz daim hardcore. Yeraltının payitahtı bu gene yağdı yağmur. Tekrar kaybetmekten korkanlar için bir düzen kur.
Vur kır parçala kartları dağıt. Henüz haberin yok elimizde.
Gerisi şey ya, nakarat.
Ha, nakarat mı? Güzel.
Gerisi nakarat bak.
Ha.
Kayra'yı sana hatırlarsın diye attım. Kayra'nın en yani çok bilinen şeyini attım sana. Kayra'yı oradan tanırsın. Tıkla bak ona da özelden.
Bakayım.
Kayra'yı buradan bilirsin.
Ha tamam, evet. Dediğim gibi yani biliyorum da hani isim olarak belki şey olmamışımdır.
Aynen.
Güzel. Bu arada beğendim ben bunu.
Sonra Voltran'a gel. Sağdaki Tekme Kafe'de en son Defkhan giriyor. O Defkhan'la dinlemek istersen düet.
Nerede lan?
Tekmeye kafa. Tekmeye kafa.
Ati ve No 1 de mi var?
Dördüncü.
No 1'i dün Sercan'la dinledim.
Yok No 1 değil. No 1'in de albümde bulunduğu parçası var.
O ne demek ya?
Yani şu an bu albüm ya, EP ya.
Ha dur bir dakika. Herkes bir El Musto yazıyor. El Musto şey mi? Kimdi lan El Musto?
Elmusu Agalar, bizim
Agalar var ya.
Ha hani agalar bizi yakalar, ananızı yakalar o muydu?
paralar. Neredeyiz agalar ha? O. O.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Vallahi biz de kendimize göre bir takım işler yapıyoruz.
Ben laftan anlamam, manita beş tane yok bir kaynanam, hatta gezelim. Şehri durmadan güzele basarım, suratına bakmadan. Ben laftan anlamam, manita beş tane yok bir kaynanam, hatta gezelim. Şehri durmadan güzele basarım, suratına bakmadan. Beş sarısın Barbie, üf, yanıyoruz aga harbi. Masayı hazırla geliyoruz abi. Alemde diyorlar bize Ferrari. Tabi ya alayınız ayran, rahat ol baba.
TikTok akım şarkısı.
Big Man severim Adana ve Şırdan. Sokakta gezerim ağzımda kürdan. Tiki taka rumba, sarısının bomba. Gecelerim hızlı 12'den sonra. Gemileri yaktım yenileri yolla. Bir gecelik hakkın hadi bebek oyna. Sarsın baba sarsın, sigarayı döndür. Alev alsın lüle lüle saçlar. O yalan aşklar bir gençlik verdim üstü kalsın. Kara geceler canım isterse, şeytan beni yatırıyor terse. Gelse bu gece bir kere bana verse, parçalarım onu aslanım derse. Ben laftan anlamam.
Arkadaşlar PVG dediğiniz şey değil mi? Motive. Oğlum bunu dinledik ya zaten. Birileri yazdı da biraz önce. Bunu dinledik zaten. Ati'nin şarkısına bakayım. Şey dinledim. Motive ile UFO'nun şarkısını dün Sercan'ın yayında dinledim zaten. Bu da 7 gün önce. Bunu dinlemedik mi biz? DH oğlum
Onu hep dans etmem gerekiyor oğlum.
DH Şekerci.
Her başarılı sanatçının ardında muazzam
8 dakika ne oğlum?
Bu ne oğlum? 8 dakika ne ya?
Allah Allah. No 1'i de dün Sercan'ın yayında bir bakmıştım ya. Şimdi bunu o zaman son buna bakalım yani daha diğerlerini dinledim yani. Hydra'yı falan dinledik zaten geçen. Metro.
Panamera Black, gömlekle aynı renk. Yaktım bir sigara geçen günlerime denk. Kalbim koyu ama cüzdanımda renk. Bol agresif tavırlar hem de hiç kullanmadan testo. Ama da o boy forever no limit. Mesajım açık git buna abartarak kilit. İkram ettiğin şey fazlasıyla girik. Bu taraf kokar benzin keskin aynı jilet. Tutmadım hiç dilek, her zaman kaldım fokus sana ekmedim duada. Sırtıma yasladım kendime, tetikte kafa, düşmanı aramam uzakta. Hayat, loto, o o, no love, plata, plomo, o o o o. Her şey ayrı, valla o vesaire. Cash, kripto, Binance, Prag, Buenos Aires. Hey, ilk günden beri rotam parada. Gözü Prada, hastanede değilsen arama. Veremem
Ya Ati'nin şarkılarını beğenirim de bunu beğenmedim ben ya.
sana paf kırdım buna Marok. Üstümde magic, ekserim baktırsa da tarot. Etrafım baron ama kullanmadım pistol. Avrupa vizyon ve her zaman olayım big smoke. Vodka shot, tetik, çekik, şakakta. Her yaşta dalga ama ayakta kaptan. Fırtınalar hayatla kavgam, bu dengesizlik bana kalan babamdan. Gülmem yalandan, gülüşe kanmam. Hatalarım duman, üfledim camdan. Hangimiz cambaz ya da hangimiz ipte, düştüğünde kalk, geçmişe kalbini kilitle. Yaşamak gerçek lisedeki neşe kadar. 20'li yaşlar bir sigara gibi yanar. Avukat alır dolar, manita alır polo. Gezdim onlarca kalp, ben oldum Marco Polo. Ateşledim bir poro saydım deste, üflemem pasta, bakmam eski resme ben. Döndükçe para döner herkes eksen. Bir yıldız gibi parla gökyüzünde tek sen. Okey, okey, bir dakika söyle bir kral
Bir şey söyleyeceğim. Baran tahmini tam olarak böyle kliplere ne zaman başlar beyler peki?
kim, her taraf dolu manki, görmedim gangsta party.
Adam linçlemek için kıvırıyor mu? Beğenmedim diyorum oğlum şarkıyı. Ne diyeyim? Ben...
Ulan orospu çocuğu nasıl beğenmezsin seni amına kodum Ati'nin harbiden nasıl beğenmezsin?
<laughs> Harbi ne diyeyim amına koyayım? Yani Ati'yi dinliyorum, beğenmedim ama bu şarkısını. Şey mi? Dinlemiyor mu diyeyim? Dinlemezsem dinlemiyorum derim zaten. Beğenmedim.
Okey okey, bizde her şey şamp.
Oğlum bazıları çok garip kafada ya. Vallahi billahi <laughs> amına koyayım.
Kana McGregor kam stil 242 bandito. Her gün kafa pilot dolarken çantam. Rampa papa mate mikrofonda Tarkan. O kıskanılan yaşam ortam yalanlar.
Şey ne ya? DA'nın 911 ne oğlum? Ya dinledik bunları, dinledik bunları ya. Allah Allah. Neyse abi. Yeto. Şarkılı bugünlük bu kadardı arkadaşlar.